Çağlayan Dergisi'nin Temmuz 2025 sayısında yer alan Mehmet Yıldız'ın kaleme aldığı Bahara Yürüyen Sürgünler isimli şiiri sunuyoruz. Bahara Yürüyen Sürgünler. Doğum öncesi gibi sancılıydı yerler, gökler. Her yer karanlık, sessiz. Kalpler ölgün, insanlar yorgun. Zaman korkunç vadilerde çaresiz. Mekan dertlerin kıskacında durgun. Kalplerde bin bir korku, bin bir endişe. İnsanlık ölüm uykusunda, kalmamıştı gönüllerde neşe. Hissizlik sarmış dört bir yanı nafile. Dünyevilik çakır keyif, gayyalar boyu kafile kafile. Ancak kader ne derse o olur. Gayretkeş sineler çatlarcasına azimle. Birden eser bir rüzgar, ortalık toz duman olur savrulur. Aldırmadan yürüdüler, en sarp yolları geçtiler. Durmadılar gündüz gece, zaman içinde lahuti renge büründüler. Sabahın diriltici nefesi duyuldu tepelerin ardından. Fidanlar kendilerine uzanacak elleri bekliyordu. Bir heyecan beliriyor gök maviliklerde. Bulutlarda kıpırdanma, damlalar hareket etmek için sabırsız. Ah güzel İzmir, kutlu bir bahçıvan gelmiş bağına. Yepyeni fideler yürüyor geleceğin altın çağına. Dillerde 14 asırlık mesajlar taptaze. Yurtlar, kurslar, evler derken değişir günler. Maziye kapılır o eski günler, eskimez dünler. Dağlarda, yamaçlarda gürül gürül zikirler. Görenler koşuyor o güzellikleri. Kamplar semaya açılan otağlar gibi. Rahmet dolu maviliklerin yok nihayeti.
O günler ne güzel günlerdi öyle. Bahara açılan kapılar vardı her yerde. Sürgünler, fidanlar, açan çiçekler dağıldılar işte dört yana. Ceste ceste, belde belde. Sevgi oldu adları, bahar neşidesi. Yazılır onların da bir gün en güzel kasidesi. Yazılır onların da bir gün en güzel kasidesi.